Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu adamı dövme oyunu oynayacağız. Hep, hepimiz internette görmüşüzdür. Her yere gidiyoruz. Bekleyin, Dummy biri koyacağım arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Hemen arkadaşlarımın ismini yazıyorum arkadaşlar.
やれやれだぜ。やれやれだぜ。やれやれだぜ。やれやれだぜ。やれやれだぜ。やれやれだぜ。やれやれだぜ。やれやれ
Evet arkadaşlar, en baştan yazıyorum isimleri.
やれやれだぜ。やれやれだぜ。やれやれだぜ。
Ya ben rastgele yapıyorum. Yine hatta yazmadım bile. Şey yapabilirim.
やれやれだぜ。やれやれだぜ。
Rastgele şeyler yapıyorum arkadaşlar, bekleyin.
やれ
Ana diye biri var mıymış cidden ya? <laughs> Bu beni tokatlıyormuş. Adam beni dövüyor arkadaşlar. Yanlış tarafa yanlış şey yazmışım.
Hmm. Ne oluyor arkadaşlar? Adam beni vuruyor. İki tarafa da aynı ismi yazdım. Yani kendi ismimi yazacağım. Zaman iki tarafta böyle oldu. Birine ismini çıkarsam. Yahya Poyraz Yazgin. bir iki üç. Öbür hesabımın adını koydum. bir iki üç. Tabi karakter gelirse. Hmm. Buna ne yazayım? Aha, öbür hesabım geldi. Arkadaşlar öbür hesabım vs bu hesabım oynuyoruz. Oo. Arkadaşlar eski hesap alır tabii. Oo. Şimdi isimleri yer değiştireceğim. Bakalım ne olacak. Hemen değiştiriyorum arkadaşlar. Ve bunu da bir, iki, üç. Yer değiştirdim isimleri. Aa. Hey, ne oluyor dostum? İsimleri değiştirdim ama. Heh, oldu. <laughs> Arkadaşlar şimdi oyunun sesini birazcık fullendirelim. Yanlış yer. Oyunun sesini açayım. English değil, Turkish.
Burayı da Türkçe yapalım ki siz anlayın. Ben yani İngilizce anlıyorum. Mavi ekranımıza geçtik. Süpürgeyle dövelim. Çöpe atacağım. Işın kılıcıyla kafasını kestim. John Cena hareket çektim. Yasakladım. Tekme atıyorum. Boynuna kepçe. Boyun kepçe. Goku. Ee, Goku. Arkadaşlar Goku geldi. Şimdi ne olacak? Çok oyunculu moduna ışınlanacağız videonun geri kalanında. Bir dans etsinler bunlar. Aptal sandviç.
Idiot sandwich. What are you? An idiot sandwich.
Aptal sandviç.
What are you? An idiot sandwich.
Aptal sandviç.
What are you? An idiot sandwich.
Öl. Rekro. Rekro. Işın kılıcıyla kafasını kestik. Aa, tokat atacağım şimdi. Ya da, ya da atmayıp yeni bölüme geçiyoruz. Yok, geçmiyorum. Gidecek şimdi arkadaşlar. Buraya çarpıyorum kafasını. Git bakalım oradan. İntikam alacağım. İntikam aldı.
やれやれだぜ。
Eski hesap intikam alıyor.
やれやれだぜ。
Şimdi ben sana öyle bir sinirlendim ki.
An idiot sandwich.
Ve son olarak hareketleri bitireceğim şey o.
やれや れだぜ。
Sen bana vurdun değil mi? Allah.
What are you? An idiot sandwich.
Çöpe atma. Oo, her şey her şey her şey her şey.
What are you?
An idiot sandwich.
Ha, ikinci ofis animasyonuymuş bu. Goku'dan mı? Ne olacak buranın ilerisinde? Sadece Goku mu geliyor?
Titan saldırısı referans, referans sanırım. Yasak. Yasak hepsi. İkinci ofis animasyonu. İkinci ofise geçelim ve onun animasyonuymuş. Çorba. Hızlı yemeğe geçtik bir. Şimdi çor oda. Odaya geçelim. Klavye. Klavye. Bilgis bil, e, bilgisayar dediğimizde hiçbir şey olmuyor. Kar çalışması. O ödevleri nasıl bitirmezsin? Seni F N F'a getireceğim. Elektrik. Aa, ödevleri bitireceksin. O ödevleri bitireceksin. O ödevleri... Ee,
やれやれだぜ。
o ödevleri bitir. O ödevleri bitir. O ödevleri bitir. Bitir o ödevleri. Bitir, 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 bitir. Bitirmezsen böyle olur. Ah. Bıçak alabilsem keşke. Tava, tava, keşke tava da alabilsem. Bunları bitir. Yok. Git bakalım.
Fresh meat. Fresh meat. Fresh
You playing Minecraft? I like it cut, G.
Evet arkadaşlar. Şak.
You playing Minecraft?
Abone olmayı unutmayın.
I like it cut, G.
Abone olmazsanız böyle olur.
You playing Minecraft? I like it cut, G.
I give you fire, you give me rock.
Sana ateş veriyorum.
I give you fire, you give me rock. Mm, good deal.
Wanna buy a box of Thin Mints?
<clears throat>
Sure, I'll take two boxes.
How about two million?
Hadi bakalım.
Mum, am I adopted?
Domin evlat.
Yeah. Oh. Mum, am I adopted?
Evlatlık olduğunu öğrenince seni arabayla ezeceğim tekrardan. Çünkü evlatlıksın. Evlatlıksın.
Fresh meat.
Yakacağım şimdi.
You playing Minecraft, Minecraft. I like it cut. I like playing Minecraft.
Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Good deal.
Arabara. Şimdi elektrik elektriğe gelelim. Elektrik burasıymış zaten. Mavi yeşil tabloya geldik. Aa! Ah. Gitti. Osaka. Arkadaşlar bu nasıl dil öldürme? Boynumuzun altından çıkıyor. Samet Karataş'ın yaptı. Yak. Aa! Çok oyunculuğa girdim arkadaşlar yanlışlıkla. Şimdi bu çok oyunculu oyunda ne yapabiliriz?
Fresh meat.
Oh, you playing Minecraft? I like it cut. Oh, you playing Minecraft? I like it cut, G. Oh, you playing Minecraft?
I give you fire, you give me rock.
I like it cut, G.
Hmm, tek oyuncuların moduna ışınlanacağım şimdi. Bakın burada ne yapabileceğiz. Bırakıyor. Pencereden atmak için ofis animasyonuymuş. Bu ofis animasyonuymuş. Ofise gidelim bakalım. Ofiste miyim yoksa? Ofis bura olabilir mi? Ofise gitmek istiyorum ben. Ben F NAF ikiye gitmek değil, ofise gitmek istiyorum. Yani neyse hadi. Sınıfta dövelim buna. Domi bana yapılacak. Arkadaşlar arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Gönderdiğiniz istekleri bundan sonra kabul edeceğim. Ölüyor. Öl bakalım. Pencereden atacağım seni. Şimdi o sahne geldi. Arkadaşlar çok oyunculu modumuza ışınlandık. Dummy iki. Dummy ikiyi kendimiz ayarlayabiliriz değil mi? Yay para. Dummy ikiyi böyle ayarladım. Ama bence kendimin değil, farklı bir insanın. Bakın şimdi.
Gördünüz mü oyun bunu? Hop gel. Ee, gitti. Bakın şimdi bu onun aslında burada tokat atıyor. İntikam şu anda.
Skip it up, that up. Skip, skip it up, that up. What are you?
An idiot sandwich.
Skip it up, skip it up, skip, skip it up, that up. Skip it, skip it up, that up. Skip it up, that up. Skip it, skip it, skip it up, that up. Skip it up, that up. Skip it up, that up. What are you?
An idiot sandwich.
Bu zamandayız şu anda.
An idiot sandwich.
Uyu aç kapat bu yetkinleşmek için.
An idiot sandwich.
What are you?
An idiot sandwich.
What are you?
An idiot sandwich.
What are you?
An idiot sandwich.
Skip, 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 skip it up, that up.
Oo. Şimdi senin vudu bebeğinden alacağım dostum. Vudu bebek. Ve vudu bebek e, camdan aşağı atabilme hakkım olsa keşke.
Playing Minecraft. I like it cut G.
Fresh meat.
İntikamını anca alırsın şimdi. Hoppa. Sen bana vurarsın. Ha? Şok. Bence şöyle olmalı.
Skip, skip it up, that up.
Şok. Evet arkadaşlar. Yeah.
Skip, skip it up, that up.
Oyunumuz bu kadardı. İyi, iyi günler. Allah'a emanet olun. Küçüklerimizin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Hadi bye.